Mutfaktaki, ceplerimizdeki, evlerdeki, sokaktaki, çarşıdaki, pazardaki yangından söz ettik. Tam bunlarla uğraşırken, bunlara kafa yorarken bir süredir görece sünmeye yüz tutmuş bir başka yangının üzerine bazılarına göre bir anda anlaşılmadık bir şekilde ama bana göre, benim gibi düşünenlere göre planlı, hesaplı ve zamanlaması çok manidar bir başka yangın daha alevlendi. Suriye'de olup bitenlerden bahsediyorum. Suriye'de yeniden çatışmalar alevlendi ve ülkeyi bölmeye ve Suriye'yi yepyeni bir bölünmüş parçalardan oluşan kimliksiz bir ülke haline getirmeye yönelik operasyonda yeni bir safha başladı. Evet, bunun adı yeni bir safhanın başlamasıdır. Dün sabah da şu harita üzerinde izah etmiştim, kısaca hatırlatayım. Ülke öylesine bölünmüş bir durumdaki ve bu dengeleri yeniden oluşturmaya yönelik çok önemli askeri gelişmeler yaşanmakta ki bunlar bizi, yani Türkiye Cumhuriyeti'ni çok yakından ilgilendiriyor. Kabaca izah edelim. Şu kırmızı renkle gördüğünüz alanlar Suriye topraklarında genelde Hafız Esad hükümetinin kontrolü altında olduğu varsayılan bölgeler. Yani oralarda kimsenin bir derdi yok. Yani oraları ele geçirmek falan gibi. Gerçi hani tamamını ele geçirmek istiyorlar ama Hafız Esad oralarda biraz daha hakim gibi gözüküyor. Yani en aşağıda işte Damaskus yazılı Şam'ın olduğu yerde dahil olmak üzere. Onun haricinde şu sarı renkli büyük toprak parçası Irak'taki Kürt güçlerinin de ya da Kürt unsurların da desteğiyle, tabii ki büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle, tabii zımni olarak da İsrail'in desteğiyle oradaki PKK'ya bağlı YPG, PYD güçlerinin hakimiyetinde. Ve bakın o toprak, sarı toprak parçasının önemli bir bölümü de Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına sınırdaş. Yani oradaki fiili Kürt oluşumuyla komşu bir ülke haline getirdiler Türkiye Cumhuriyeti'ni. Sarı renkli işaretlenmiş yerler bir Kürt bölgesi. Yani oranın bağımsızlığını ilan edip bir Kürt devleti kurulması filan endişesi, tehlikesi Türkiye Cumhuriyeti tarafından yıllardır, yani bu iç savaşın çıkarıldığı günlerden başlayarak Türkiye'de yerleşik bir endişe ama Bunu adeta bir yandan da körükleyen oluşumların ve faaliyetlerin içinde yer alıyoruz. Farkında olarak ya da olmadan. Ben farkında olarak yer alındığına inanıyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri oradaki o Kürt oluşumunu her şekilde, yani silah, mühimmat, tank, ağır silahlar, uçaklar, helikopterler, hatta orada pilotların yetiştirilmesi vesilesiyle yoluyla destekliyor. Yeşil renkte gördüğünüz alanlarda Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin denetiminde olduğu varsayılan alanlar. Orada tabii bazı yerlerde Amerikalılarla, bazı yerlerde Ruslarla ittifak yaparak orada bölgeler oluşturmuş. Yani orada kendi kontrolümüzde bölgeler oluşturmuş vaziyetteyiz. Türkiye'nin iki gerekçesi var. Bir, bu Kürt oluşumunun daha fazla genişleyerek bizim sınırımıza paralel bir devletçik haline gelmemesi. İki, sözüm ona mülteci akınını durdurmak. Ama mülteci akını durdurulmanın çok ötesine geçmiş, artık imkansız hale gelmiş durumda. Zaten topraklarımıza geçen 10 küsur senedir 10 milyonun üzerinde en basit ya da en iyimser hesaplarla o kadar mültecinin zaten akımını kendi ellerimizle sağlamış gibi gözüküyoruz. Arada, yani o bizim Hatay sınırına paralel ya da Hatay sınırının hemen doğusunda, Hatay'ın doğusunda gördüğünüz açık renk yeşil <clears throat> ve taramalı açık renk yeşil diye gördüğümüz bölgelerde işte oradaki dinci, cihatçı unsurların egemenliğinde olan bölgeler. En son saldırıyı başlatan ve Halep'i ele geçiren, Hama'yı, Humus'u da ele geçirmek üzere olduğu söylenen HTŞ isimli oluşum, yani Heyet Tahrir-i Şam isimli, yani Şam Özgürlük Heyeti diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz Arapça isimli Heyet Tahrir-i Şam'ın, yani HTŞ'nin kontrolündeki bölgeler. Tabii ÖSO'cular da orada onlarla beraber çarpışıyor. Kimin kim olduğu zaten orada biraz karmaşık ama tek bir hedef, tek bir amaç var. Nedir o? Beşşar Esad hükümetini devirmek. İşi zaten püf noktası o. Aynı Irak'ı parçaladıkları gibi Saddam Hüseyin rejimini yok ettikleri, devirdikleri gibi Suriye'de de aynı şeyi Beşar Esad'a yapmaya çalışıyorlar. Şimdi diyebilirsiniz ki beni dinlerken, ya Saddam da adam mıydı? Yani Saddam da bir şey miydi? Bir matah bir demokratik lider ya da demokrasi abidesi miydi? Evet, değildi. Bir diktatördü. Esad rejimi de demokrasi miydi? Evet, değildi. Ne babası ne de kendisi orada bir demokrasiden söz edemeyiz. Ama meşru, hükümran ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış Meşru yönetimlerden söz ediyoruz. O yönetimlerin ne kadar demokratik olup olmadığı, ne kadar diktatörlük olup olmadığı, orada seçimin ne kadar anlam taşıdığı, seçimli demokrasi filan görünümü altında nasıl bir diktatörlük olduğu olmadığı meselesi çok görecedir. Herkes birbirine o anlamda farklı farklı notlar verebilir. Dünyanın A köşesindeki B ülkesi bana göre demokrasidir, sana göre diktatörlüktür. Ya da başka bir yerdeki başka bir ülke ultra demokrasi diye kendini pazarlamaya çalışıyordur. Ama başkalarına göre diktatörlüğün, saltanatın tillahıdır. Bunlar tartışılabilir. Ama hiç kimsenin, çağdaş bir dünyada hiç kimsenin başka bir ülkeye, hele hele komşusuna sen demokrasi değilsin, bak ben sana demokrasi getireceğim şimdi diye tankıyla, topuyla, tüfeğiyle, uçağıyla saldırıp haldır haldır toprağını işgal edip hatta oralara bayrak dikmeye falan çalışması dünya barışına yapılabilecek en büyük zarardır. Ve uluslararası hukukun kurallarına aykırıdır. Gideceksin, diyeceksin ki buradan bakıp ya benim bir komşum var. Diktatör bu adam. Ya bunu devirelim biz. Oraya da kendi istediğimiz gibi rejim kuralım. Böyle bir hakkı yok hiç kimsenin. Yarın öbür gün bize yapılmasını istediğimizde nasıl tepki gösterirsek bizim de başkasına yapmamamız lazım. İşte tam da şu sözünü ettiğim arsızlığın nişanesi olarak bugün Akşam gazetesinde bir manşet haber var. Bakın diyor ki Halep Kalesi'ne ay yıldız. Hani bu Heyet Tahrir-i Şamcılar bilmem ÖSO'cular, MESO'cular bilmem neler orada Halep'i ele geçirdiler ya. Onların içinde kimler varsa, nasıl varsa, ne amaçla varsa gitmiş birileri oraya Türk bayrağı dikiyor. Türk bayrağı dikiyor el alemin toprağına. Şimdi diyebilirsiniz ki bir takım zibidiler Zafer Arapkirli Türk bayrağından rahatsız oldu. Ne rahatsız olması? Ben Türk bayrağını kendi semalarımda dalgalandığı zaman severim. El alemin toprağına bir takım çapulcular, burada beslenmiş çapulcular götürüp benim bayrağımı diktiği zaman ondan bir gurur filan duymam. El alemin toprağı orası ya. Sen ne hakla ne hadle gidiyorsun bayrağımızı dikiyorsun. Büyük bir saygısızlık yapıyorsun bayrağımıza. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin askerleri düşman toprağına gidip ya da bize ait olan toprakları düşman postalarından kurtarıp mı o bayrağı oraya dikmişler? Hiç mi utanmıyor musunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz bu terbiyesizliği sergilemeye? Bir sonraki o daha geniş başlığı manşeti verelim. Bakın attıkları başlığa bakın. Mehter Marşı'yla Tel Rifat'a diyor. Tel Rifat'a ilerliyormuş o güçler. Mehter Marşı'yla ilerliyormuş. Yani diyor ki bunlar bizimkiler, gurur duyun diyor Akşam gazetesi. Yazıklar olsun. Böyle bir utanmazlık, böyle bir kepazelik dünyanın her yerinde lanetlenmelidir. Çünkü komşunun toprağına Gidip kendi eğittiğin, donattığın, kendi yetiştirdiğin ya da inşallah öyle değildir, bizim de bir takım silahlı kuvvetler unsurlarının destek verdiği bir takım güçlerle gidip oraları Mehter Marşı ile fethetmeye çalışmak, oralara kendi bayrağımızı asmak ya da astırmak hiç övünülecek bir şey değildir. Utanç verici bir şeydir. Yerin dibine geçmemiz lazım. Ve eğer Türkiye Cumhuriyeti uluslararası hukuka ve insanlığa saygılı, emperyalizme karşı dünya barışından yana bir ülke ise, öyle olmasını diliyorum. Böylesine kepazeliklere izin vermemeli, bunları orada tespit edip cezalandırmalıdır. Bir dakika ya, sen bayrağımı nasıl götürüp el alemin toprağına dikiyorsun? Beni nasıl güç durumda bırakıyorsun diye. Evet, Batı'da bunlar not alınır. Denir ki ya bir dakika, Türk bayrağının orada ne işi var? Türkiye komşularına gidip de elinde bayraklarla işgal edip orada bir yerlere, Halep'e, Hama'ya, Humus'a, yarın öbür gün Şam'a, bilmem nereye, Tel Rifat'a, Tel Abyad'a filan, Afrin'e, İdlib'e filan dikme işlerine mi girişiyor derler. Zor durumda kalırız. Ayrıyeten bizim ne işimiz var orada? Ne işimiz var orada? Zaten yeterince çekmişiz o iç savaştan dolayı. Başlangıcında kendi dahlimiz olan iç savaştan dolayı. Ahmet Davutoğlu'nun buradan kulaklarını acı acı çınlatmak istiyor. Bak dün Cüneyt Özdemir'in kanalına galiba bir röportaj vermiş. Orada diyor ki işte o savaşın ilk çıktığı günlerde gitti, Esad'la görüşmeler yaptı filan ya. Başbakan sıfatıyla. Efendim başbakan sıfatıyla diyorum, Dışişleri Bakanı sıfatıyla orada Esad'ı ikna edememesinin ve bu iç savaşın Suriye'de başlatılmasının gerekçesi olarak ne diyor biliyor musun? Ahmet Davutoğlu beyefendi. Esad Erdoğan'a verdiği küstah cevapların bedelini ödüyor. Gitti orada konuştu ya. Orada işte bir takım öneriler götürmüş. Şunu yap, bunu yapmak, hani bunu yaparsan, şunu yaparsan başına bela gelmez diye. Belli ki Esad'ı tehdit etmişler. Kim adına? Hani böyle çak hareketi yaptığı Hillary Clinton vardı ya, Obama'nın Dışişleri Bakanı. Onun adına. Onun adına gidip orada Esad'a sopa sallıyorlar. Pazarlık ediyorlar Ahmet Davutoğlu beyefendi. Efendim o da terslemiş. Tersleyince de Davutoğlu diyor ki bizim reise küstah cevaplar verdi diyor. Ben de diyor dayanamadım diyor. Sonra dönmüşler. Demişler ki gidelim bu adamın biz rejimini devirelim filan. Ya böyle bir uluslararası ilişkiler mantığı olabilir mi? Hatırlayın, aynı zatı namuhterem Ahmet Davutoğlu'ndan bahsediyorum.
Öyle laflar sarf etti ki, efendim işte gideriz de bilmem ne camiinde namaz kılarız da öğle namazını bilmem nerede kılarız, akşam namazını şurada kılarız falan filan. Olacak şey değil. Komşudan bahsediyorsun ya, komşu ülkeden bahsediyorsun. Yarın öbür gün Allah korusun, Allah başımıza vermesin öyle şeyleri de, bir başka komşu ülke, bir takım başka emperyalist güçleri, dünyanın bir yığın böylesine bileği kuvvetli emperyalist gücü var. Onları arkasına alıp senin sınırlarından içeri dalsa, kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan, kuzeybatıdan, güneydoğudan filan paldır küldür gelseler ve senin o canım şehirlerinden birinin meydanına, kalesinin burçlarına kendi bayraklarını dikseler ya da şu terbiyesizce görüntüde olduğu gibi sallandırmaya kalksalar ne hissedersin? Ben ne hissedeceğimi biliyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1919'larda 20'lerde hissettiğini hisseder. O düşmanı bir an önce kovalamak için elimden geleni yaparım. Yapmayın. Türkiye Cumhuriyeti'ni bu durumlara düşürmeyin. Bak üzülerek, içim kan ağlayarak nasıl benzetmeler, nasıl göndermeler yapıyorum. Bunları konuşturuyorsunuz insana. Şu kepazelik Türkiye'nin en büyük ayıplarından biridir. Yapmayın. Bunlara izin vermeyin. Ama tabii ki o çapulcuları, ÖSO, MESO, bilmem ne, El Nusra, el bilmem ne, el bilmem ne gibi çapulcuları alıp burada eğitir, donatır, silahlandırır, yüreklendirir, gaz verirsen, yaralılarını bizim hastanelerimizde efendim tedavi edersen, Hatay'da, Antep'te, Kilis'te, orada, burada olacağı budur. Onlar da sözüm ona sana bir bağlılık göstergesi olarak işte cebine, çantasına, bilmem arabasına senin bayrağını koyar. Bak efendilerim biz gittik orada sizin bayrağınızı da dalgalandırıyoruz diye böyle kepazeliklere imza atarlar. Yüzümüzü kızartması lazım bunların. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı, şanlı ay yıldızlı bayrağımız Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde bizim semalarımızda dalgalanır. Bir de yurt dışı temsilciliklerimizde dalgalanır, o kadar. Bir de uluslararası müsabakalarda şampiyonluk ya da altın madalya kazandığımız yerde dalgalanır. Sen Süleyman Şah Türbesi'nden o bayrağı böyle katlayıp alıp kaçacaksın. Ondan sonra ÖSO çapulcularını ya da HTŞ çapulcularını gönderdiğin Halep'te Halep'in kalesine bayrak astım diye manşetten övüneceksin. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Bu durumlara memleketi nasıl düşürüyorsunuz? Tabii ki bildiğimiz bir sicil, bunu yapanların sicili hiç de şaşırtmıyor bizi.